Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz. Merhaba, hazır mısın? Bugün pijamaska garaj yapacağım.
İbrahim, burada hiçbir şey yok. Garaj neyle yapacaksın? Evet İbrahim, garaj neyle yapacaksın? Bence sabredin. İbrahim'in bize bir sürprizi olabilir.
Doğru söylüyorsun baykuş kız. Bir sürprizim var ama nerede kaldı? En iyisi çağırayım. Belki daha hızlı gelir. Traktör! Geliyor sanki. Bir daha çağıracağım. Traktör! Geliyor, geliyor. Bakın, garaj yapmam için traktör bize blok parçaları getirdi.
Ben size ne demiştim? <laughs>
Traktör, hadi hadi buraya boşalt.
Anlaşıldı. Görüşürüz.
Güle güle traktör, yine gel. Öncelikle zemini bir yere ayıracağım. Daha sonra birleştireceğim. Zemin hazır olduğuna göre onu birleştirebilirim. Ve son bloğumu da alıyorum. Şimdi de duvarları ve kapıyı yapacağım. Zeminimi ters çeviriyorum ve ilk kapımı alıyorum. Bak, kedi çocuğun kapısı. Bak, bu da kertenkelenin kapısı. Ve bu da baykuş kızın kapısı. Bu da penceremiz olsun.
Bence süper oluyor.
Teşekkürler baykuş kız. Hadi hadi devam edelim.
Evet, son duvarı da yerleştirdikten sonra neredeyse bitecek.
Bitti mi İbrahim?
Tabii ki de hayır kertenkele. Şimdi de çatıyı yapacağım. Evet, çatıyı da yerleştirebiliriz. Ve son çatıyı da yerleştirdikten sonra garajımız hazır olacak. <gasps> Baksana! Siz de bakın ne kadar güzel bir garaj oldu.
Hadi garaja gidelim. Hey, bizi de beklesene. Aa, bunlar çok heyecanlı. Wow, ne kadar havalı bir garaj. Gerçekten çok güzel bir garajımız var. Harika bir garaj.
Peki sence Pijamask'ın yeni garajı nasıl oldu? Ben çok sevdim. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.